Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Sen Çal Kapımı dizisinden fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisi tam hızla devam ediyor ve Eda kendi evine hazırlanıyor ve e, bakalım Eda kendi evine alışabilecek mi? Ve e, Eda'nı değişmek istiyor. Serkan'ın annesi bakalım Eda'nı değişebilecek mi? Ve kamera arkası görüntüleri de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğendiniz ve e, çok güzel resimleriyle bizleri etkilemeye başarıyor ve e, dizimiz tam hızla şimdi e, çekimler devam ediyor ve havuz sahnesinde herkes çok komik anlar yaşadı ve güldü. Havuz sahnede, sahnesi hakikaten çok güzel bir e, sahnelerdi ve Serkan ve Eda'nın yakınlaşması, e, yemek yemeleri bambaşkaydı. Herkes çok sevindi ve e, çok güzel enerji aldı. İzlemede kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.